Selamlar. Bugün Özgür Demirtaş'ın yapmış olduğu son videonun üzerine, su ile alakalı yapmış olduğu son videonun üzerine ben de enerji ile alakalı olarak karbon ayak izi üzerine size biraz bilgi verip konuşmak istedim. Bu en az bizim suyla alakalı olan yapmamız gerekenler kadar önemli bir şey. Önce karbon ayak izine bundan bahsedelim. Karbon ayak izi bizim kısaca dünya üzerindeki sera gazlarını, yani küresel ısınmaya sebep olan sera gazlarının salımına yol açan insanların yaptığı şeyler. Yani karbon ayak izi insanın yaptığı zarar veren eylemlere diyoruz. Karbon ayak izinde neler var? E, kullandığımız bilgisayarı kullanma saatimizden sıktığımız deodorantın içindeki e, gazların miktarına, onları ne kadar sürede kullandığımıza, kullandığımız sıklıkta ne kadar hızlı bitirdiğimize ve bir ay içinde e, kaç kez kullandığımız gibi e, arabamızı ne kadar süre sürüyoruz, arabamızın egzoz emisyonu, e, günde kaç kilogram et yiyoruz, ne kadar yemek yiyoruz, ne kadar e, çöp atıyoruz. Kısacası her şey, yani giyiminizden, kuşamınızdan, yaşamanızdan, uyumanıza kadar karbon ayak izimizi, karbon ayak izimizi etkileyen etmenler var. Bunlar için yapmamız gereken şeyler var tabii ki. Bunlar için karbon ayak izi nokta com adlı bir site var. Buraya girip her şeyi öğrenebilirsiniz aslında. Ee, tabii şu an korona dönemindeyiz. Hala atlatabilmiş değiliz ve atlatabileceğiz gibi de görünmüyor. Bu sürelerde, evde kaldığımız sürelerde, Özgür Demirtaş'ın da videosunda anlattığı gibi sürekli bir e, su kullanıyoruz, duşa giriyoruz, ellerimizi yıkıyoruz vesaire vesaire. Evde kalmamızın bize kötü etkileri oldu aslında. Öncelikle fiziksel ve duygusal etkilerinin yanında dünyaya da çok büyük zararlar vermeye başladık. Ne tür zararlar bunlar? Örneğin her dışarı çıkıp eve girdiğimizde işte dezenfektan sıkıyoruz, ellerimizi yıkıyoruz, en az otuz saniye su ve sabunla yıkamamız söyleniyor. Ancak bu su normal kullanıma göre çok çok arttı. Nasıl arttı? Önceden işe gidiyorduk. İşte bir yemek yemeden önce elimizi yıkıyorduk. Bir tuvaletten işte çıktıktan sonra elimizi yıkıyorduk. Onun dışında günde beş altı kereyi belki geçmiyordu bile, yani toplasak en fazla. Ancak şu anda dışarıya çıktığımız her anda, işte işe gidiyorsak eğer bu on, on beş, bazen yirmiyi buluyor. Bunların arasında otobüste seyahat ederken ellerimize dezenfektan sıkıyoruz ki bunlar da karbon ayak izimizi büyük ölçüde etkiliyor. Bu, e, kim, sonuçta sabun kimyasal bir madde. Kimyasal maddelerle ellerimizi yıkadığımız için bunlar, e, atık sulara gidiyor. İşte yeraltı sularına karışıyor. Daha doğrusu denizlere, işte göllere, akarsulara karıştırılıyor çoğu zaman. Bunların bize büyük etkileri olacaktır tabii ki. Ancak biz şu an sadece, e, görünebilen şeyleri biliyoruz. Bu görünebilen şeylerde ne? Klasik insanoğlunun pisliğinden dolayı sokaklara attığımız Maskeler, işte dezenfektan kutuları, maskelerin iplikleri, diğer çöpleri zaten saymıyorum ama bu maskeler vesaire e, görünen pisliği yarattığı için aslında bizim için çok tehlikeli. Nasıl tehlikeli? Maske dediğimiz şey, eğer tamamen bez maske kullanmıyorsanız, ki bez maskelerin içinde de bir nebze de olsa naylon var. Ama diğer bez maske dışındaki e, işte tıbbi maskelere baktığımız zaman evet bez ama içindeki ipliklerde naylon karışımları var. Bu naylon karışımlar plastik sonuçta, plastikten elde ediliyor, petrol ürünleri ve bunların e, doğada çözünmesi çok uzun süreler, yani imkansız diyebiliriz. Ve biz bunları hiç düşünmeden sağa sola atıyoruz. Ondan sonra bunlar denizlere, işte göllere, sağa sola toplanıyor ve oradaki yaşamı etkiliyor. Ancak e, bunu pek önemsemiyoruz. Kaldı ki e, kimyasalları ne kadar önemseriz? Ya da dışarıda yaptığımız dezenfektanların karbon ayak izimizi ne kadar etkilediğini, işte ozon tabakasına ne kadar zarar verdiğini vesaire pek umursamıyoruz aslında. Bu koronanın bize e, iyi ve kötü etkileri oldu. Öncelikle e, uzaktan eğitime geçtik. Bütün üniversiteler uzaktan eğitime geçti ve öğrenciler yarı yarıya ayrılmış oldu aslında. Uzaktan eğitimi isteyenler ve uzaktan eğitimi istemeyenler olarak. Uzaktan eğitimi istemeyenler, okullarımızı açın diyenlerin çoğunu salak saçma yorumlar yaptığını görüyorum ve tamamen e, hiçbir mantığa uymayan yorumlar yaptıklarını görüyorum. İşte tek dertlerinin de ailelerinden uzakta yaşayıp, daha rahat yaşayıp, daha özgür yaşamak istediklerini istedikleri olduğunu düşünüyorum. Ancak e, kalan yüzde ellinin evde eğitim görmek istemesi gayet doğal ve doğru ki ben de bunlardan birisiyim. E, sonuçta her sabah otobüse binip okula gitmek, e, yani virüsü bir ay olmasa da birkaç ay içinde kesinlikle kapacağımın göstergesi olacaktır. Bu yüzden uzaktan eğitime devam etmeliyiz. Uzaktan eğitimi bırakmamalıyız. Ancak tabii işte kafeler açık, barlar, restoranlar açık, okullar neden açık olmuyor diyen arkadaşlar olursa, belki dinlerlerse, e, liselerin, işte ortaokulların açılması gibi bir şey değil bu. Hayatınızda ilk defa üniversiteye gidiyorsunuz galiba ama e, üniversite açılması demek toplu bir göç olayı demektir. Yani Iğdır'dan İstanbul'a okumaya giden insanlar olacak. Ve işte İstanbul'un, Ankara'nın, İzmir'in, büyük şehirlerin e, hem hasta sayısı hem insan sayısı çok fazla artacak. Bunun yanında e, yurtlarda kalmıyorsunuz belki ama yurtların işte iki bin kişilik, üç bin kişilik K Y K yurtları var ve bir odada dört kişi kalınıyor. Bazı odalarda sekiz kişi kalınıyor. Yani odadan bir kişinin hastalanması demek o dört kişinin hastalanması ve doğal olarak bütün katın hastalanması anlamına geliyor. E, bir katta iki yüz üç yüz belki daha fazla öğrenci olacak, insan olacak öğrenciden ziyade. Ve bunlar sağa sola gidecekler, işte okula gidecekler, hocalarına kap, e, bulaştıracaklar, arkadaşlarına bulaştıracaklar. Yani tamamen e, öngörülemez bir dağılım olacak. Bunun için e, Öyle bir şey mümkün değil, mantıklı da değil. Ha diyorsanız ki biz işte yüz yüze eğitim almalıyız, teorik eğitim almıyoruz, işte pratik eğitim alıyoruz falan. Yani hangi bölümde okuduğunuzu bilmiyorum ama sağlık bilimleri dışında e, bildiğim kadarıyla pratik eğitim yok Türkiye'de. Ben mühendisim. Mühendislik eğitimleri bile tamamen tahtada yazı üzerine anlatmayla geçti. yüzde doksan oranında diyelim. Bazı üniversiteler bazı şeyler yapıyorlar ama bunlar e, o kadar da yapılmayacak, önemli, önemsenecek şeyler değil. Onun için saçmalamayı bırakın ve e, uzaktan eğitime devam edin. Yani sırf sizin e, evde ailenizden uzak kalacağız diye ben hastalanmak zorunda değilim. Ben hastalandığım için ailem hastalanmak zorunda değil. Ki çoğumuzun ailesi artık belli yaşların üzerine geldiği için onların ölümüne sebep olmak da istemiyorum. Onun için oturun oturduğunuz yerde. Bu evde kaldığımız süreçler içerisinde e, dikkatimi çeken bir şey var. Artık dolar ve euronun öngörülemez artışı sebebiyle zaten telefon ve bilgisayarlar çok çok pahalı olmaya başladı ama ülkemizde bir e, mobil oyun çılgınlığı başladı. Bunun sebeplerini çok merak ediyordum. Biraz araştırdım. E, bu doların, euronun artmasından dolayı artık insanlar bilgisayar alamıyorlar. İşte tablet, telefon almaya çalışıyorlar. En azından telefon aldıkları zaman e, hem oyun oynayabiliyorlar, hem e, işte Instagram, YouTube, e, Facebook gibi, Twitter gibi sitelere girebiliyorlar. Ve bunların dışında da uzaktan eğitime çocuklarının katılmalarını sağlayabiliyorlar. Ama bunu bilgisayar, bilgisayar yerine bunu tercih ediyorlar. Çünkü çok fazla yapabilecekleri şey var. Eki bilgisayarlarda artık öngörülemez yerlere geldi. Daha nereye gidecek bilinmiyor tabii ama bu Türkiye'deki mobil oyun çılgınlığının sebeplerinin tamamen insanların e, maalesef fakirliğine bağlıyorum. Yani herkes ister PlayStation beş alayım, işte Xbox serilerini alayım falan filan ama işte sekiz bin lira, on bin lira gibi fiyatlar olunca ülkemizde oyun sektörü de gelişememiş oluyor. Tabii bu mobil oyunlar arttıkça, Instagram, Twitter kullanımı arttıkça devlet de bunların işte belirli sayıdaki etkileşim alan sitelerin Türkiye'de temsilcilik açması gerektiğini dair bir yasa çıkardı ki çok doğru bir yasa. İçeriklerinde yanlış olan kısımlar olabilir ama genel olarak bir temsilcisinin olması çok doğruydu. Ve bugün onar milyon ceza kesilmiş. Bir sonraki bölümde de artık bu sosyal medyanın, belki de sosyal medyaya elveda dediğimiz günlerin konusunu konuşacağız. Bir sonraki bölümde görüşünceye kadar.